Xbox tarafından çok acayip bilgiler geldi. Yeni bir Xbox konsolu görmeyebiliriz. İşten çıkarmalar olacakmış ve zaten zamları birkaç gündür görüyoruz. Dahası da gelecekmiş gibi inanılmaz söylentiler var. Selamlar herkese, ben Özgür. Yeni bir gündem videosuyla karşınızdayım. Bu sefer eğlenceli bir gündem videosu değil, sıkıntılı bir gündem videosu. Çünkü Xbox'la ilgili çok acayip söylentiler çıktı. Konumuza geçmeden önce hemen bir hatırlatma yapayım. Bu kanalda oyun videoları, konsol videoları, gündemden haberler ve oyuncu ekipmanları ile ilgili videolar var. Eğer bu konsept tema hoşunuza gidiyorsa beni desteklemek için hype puanı verip beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bunlar yapabileceğiniz çok basit ama benim için çok büyük yardımlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Videomuza geçelim. Videonun başında söylediğim zaten yeni konsol gelmeyebilir, zamlar, işten çıkarmalar falan filan derken gerçekten de çok sıkıntılı haberler var. Ama aslında direkt bu konuların bir başlangıcına gidebiliriz. Nedir o? Birkaç gündür zaten konuşuluyor. Özel bir video çekmek istememiştim ama bu konuda gelince bir video çekmek istedim. Nedir bu? Xbox Game Pass'e zam geldi. Ülkemizde yüzde yüz ellinin üzerinde bir zam galiba. Eski fiyatını tam hatırlamıyorum ama şu anda sekiz yüz T L oldu Ultimate versiyonu. Yurt dışında da globalde de yüzde elli oranında bir zam yaptılar. Orada da otuz doları buldu. Ve hani hem ülkemizde hem de globalde çok tepkiyle karşılandı bu. Ve aslında son böyle iki yıllık döneme baktığımızda üç ya da dört, tam hatırlamıyorum ama üç ya da dördüncü zam olması lazım. Konsolun kendisine de zaten son bir yıl içerisinde iki kere zam yaptılar. Xbox tarafında işler gerçekten de sıkıntı. Burada Microsoft aslında biraz Microsoft'unu gösterdi diyebiliriz. Hani bu tarz büyük şirketlere zaten hiçbir zaman güven olmaz. Bunu videolarda da söylüyorum. Xbox'ı, Microsoft'u, Sony'yi, PlayStation'ı ya da Nintendo'yu böyle hani kardeşiymiş gibi savunanlar var. Yapmayalım öyle. Bana da şunu fanboysun falan diyorlar. Hayatımda hiçbir zaman hiçbir konsolun fanboyu olmadım. Olmayacağım da, yetişkin bir insanım. Hepinize de bunu tavsiye ediyorum en başta. Şimdi Xbox tarafında işler sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Zaten zamları gördük. Bu zammın büyük bir e, aslında sebeplerinden birisi Activision satın alımı ve sonrasında olanlar oldu. Xbox yavaş yavaş maalesef oyun konsol pazarında hani yok olma eşiğine kadar ilerlemeye ve hızlı bir şekilde gidiyor. Ve burada Xbox'ın oyuncular tarafından en çok tutunduğu kısım da şuydu. Tabii ki Game Pass gerçekten de müthiş bir hizmet. Hem P C tarafında, zaten P C tarafında bence konsola göre çok daha büyük bir hizmet. Ama P C'de işte yani çıkan, yeni çıkan oyunlar ilk günden oraya geliyor. Bazı büyük oyunlar işte çıktıktan bir yıl sonra, altı ay sonra oraya geliyor. Gerçekten de mesela bu yıl baktığımızda Expedition otuz üç ya da Blue Prince gibi ya da Hollow Knight Silksong gibi büyük oyunlar, yılın en sevilen oyunları ilk günden Game Pass'teydi. Para harcamadan, yani normal abonelik dışında para harcamadan direkt oynayabiliyordunuz. Bu gerçekten de müthiş bir durum. Ama fiyat şimdi bu kadar yükselince o zaman işler tabii ki e, değişiyor. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda bir oyun fiyatı üç bin beş yüz T L.
üç bin lira civarında değişiyor. sekiz yüz lira baktığımızda gerçekten de uygun. Yani aşağı yukarı bir oyun parası dört aylık Game Pass'e denk geliyor diyebiliriz. Ama yurt dışına baktığımızda bu ikiye kadar düşmüş durumda. Yani bir oyun altmış yetmiş dolar ama bir aylık Game Pass otuz dolar. Tam karşılamayabilir. Ülkemizde hala bence oyun fiyatlarına ve ekonomiye göre bakınca gerçekten de fiyat bence uçuk kaçık değil Game Pass tarafında. Ha, alım gücüne göre fazla mı? Kesinlikle fazla. Ama dediğim gibi ekonomiye baktığımızda, oyunların fiyatına baktığımızda fazla değil kesinlikle. Bunu bir baştan samimiyetle, dürüstlükle söylemek gerekiyor. E ve zam işi tabii ki işleri sıkıntıya soktu. Bunun dediğim gibi büyük bir sebebi Activision satın alımıydı. Blizzard Activision satın alımıydı. Çünkü o kadar büyük bir satın alımı yaptıktan sonra biliyorsunuz yurt dışında rekabet kurumu gibi inceleme yapan kurumlar da dediler ki sen bu satın alımı yaptıktan sonra işte abonelik servislerine, oyunlarına zam yapacak mısın diye sordu Xbox'a. O da hayır dedi. Peki işten çıkarma yapacak mısın dedi. O da hayır dedi. Yani şunu orada e, garanti altına almak istiyor. Sen bu kadar büyük bir satın alımı yapıyorsun tekelleşme adına. Ama bunun acısını oyuncular ve çalışanlardan çıkaracak mısın? Microsoft da dedi ki hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Ve hemen arkasına da iki kere çok büyük işten çıkarma yaptı ve üç kere de zam yaptı. Ekonomik sıkıntılar da tabii ki burada var ama yine burada sözünü tutmadı maalesef Microsoft ve zam geldi. Daha eski yöneticilerden de zaten diyenler olmuştu. Hani biz bunu söylemiştik, bu satın alım oyun dünyasını çok kötü etkileyecekti. Ee, yavaş yavaş izlerini görmeye başladık. Şimdi gelelim bu söylentilerdeki yeni konsol muhabbetine. Öncelikle söylenti güvenilir bir yerden geliyor ama yine de biraz şüpheli yaklaşmakta fayda var. Ee, daha öncesinde biliyorsunuz Xbox oyunlarını PlayStation'a da diğer konsollara da getirecek diye bir söylenti çıkmıştı ve arkasından da bu durum onaylanmıştı. Yine o söylentiyi çıkaran kişi çıkarmış bu söylentiler. Yani içeriden aslında temiz güzel bilgi alıyor diyebiliriz. Ama yine de şüpheli yaklaşmak lazım çünkü söylenti gerçekten de çok büyük. Nedir o? Xbox'ta işler çok kötü durumda, çok büyük bir plan değişikliğine gidiyorlar. Bundan sonra yayıncılığa odaklanmak istiyorlar. Yeni nesil yani PlayStation altı dönemiyle birlikte Xbox yeni bir konsol çıkarmayacak ya da o taraftaki planlarını şimdilik askıya aldı, havada kaldı gibi bir söylenti var. Bu durum işte bu durum gerçekten de üzücü. Yani bu hangi konsolu aldığınız, hangi konsolu sevdiğiniz hiç fark etmiyor. Bu direkt üzücü bir durum. Çünkü Nintendo zaten hani orada biraz farklı bir yerde konumlanmış bir durumdayken yine de rekabetin içinde biraz tabii ki. Hani PlayStation, Xbox'la biraz rekabetin içinde ama yine de çok farklı bir yerde konumlanmış durumda. O yüzden Nintendo çok etkileyecek bir şey değil bu. Ama PlayStation direkt etkileyecek bir durum. Çünkü PlayStation yanında onunla kafa tutacak bir rakibi olmazsa Xbox gibi, o zaman PlayStation'da ben nasıl istersem öyle davranırım moduna geçebilir. Çünkü zaten Nintendo'ya tam bir rekabet halinde değiller. Nintendo orada çok artık bir fark açtı ve çok hızlı bir şekilde gidiyor. PlayStation ben de ikinci sıradayım ve hani ev konsolu anlamında rakibim de yok şu anda deyip çok daha rahat takılabilir. Çok daha büyük darbeler gelebilir oyun sektörüne. Tabii aslında bu çok da öyle sürpriz bir haber değil. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Öncesinde bu arka arkaya gelen zamlar, içeriden çıkan işte biz oyunları diğer platformlara da getireceğiz haberleri, E M E A bölgesindeki E M E A bölgesi çok büyük bir bölge. Avrupa ve Asya'yı tamamen kapsıyor. Bu bölgelerde pazarlama, konsol pazarlamasını kaldırmaları, işte buralarda artık direkt konsol satışını da bırakmaları derken fark etmişsinizdir. Ülkemizde de Xbox konsollarını bulmak çok zor ki bu konuda bana çok fazla yorum geliyor. Bu konu hakkında konuşacak mısın, bilgin var mı diye. E, sıkıntı yani E M E A bölgesinde Xbox konsolunu bulmak da artık sıkıntı. Tamamen hani konsol satışı anlamında Amerikan pazarına odaklanmış durumdalar. E, bu bilgiler zaten hani daha önce çıkan bu bilgiler e, tabii ki de bu tarafa doğru gidişin bir işaretiydi. Ama ben açıkçası direkt bir sonraki nesile atlayacaklarını düşünmüyordum. Hala bir söylenti tabii ki bu. Ben açıkçası en azından atlayacaklarını düşünmüyorum. Çok da sıradan bir konsol yapıp PlayStation rekabete girmeyip sıradan bir konsol yapıp sırf Game Pass cihazı olarak satacaklarını açıkçası ben hala düşünüyorum. Çünkü burada sadece yani bu işi rafa kaldırmakla olmuyor. Daha şurada maksimum dört beş ay öncesinde A M D ile büyük bir anlaşma yaptılar. Yeni nesil konsolları da yine aynı onlardan gelen işlemcileri, A P U'ları kullanmak için bir anlaşma yapmışlardı. Hani bu anlaşmayı birden iptal edebilirler mi? Onu tabii ki bilemeyiz. Ama ben yine de önümüzdeki nesil için tamamen ortadan kalkacaklarını düşünmüyorum. Sadece biraz da öyle sıradan bir cihaz yapıp belki biraz da pahalı yapıp biz Game Pass cihazı olarak satıyoruz bunu. Xbox konsolunda biliyorsunuz hani direkt Xbox uygulamasının içine Steam, Epic Games gibi uygulamaların gelme durumu da var bildiğiniz gibi. O yüzden hani biraz belki pahalıya satıp biz bir oyun cihazı yaptık, konsol falan da değil bu, adı da Xbox bile değil şudur deyip bir konsol çıkartabilirler açıkçası ki daha önce açık, daha önceki açıklamada biz PlayStation gibi ya da önceki Xbox'lar gibi geleneksel konsol mantığına uyan bir şey yapmayacağız. Biraz da P C tabanlı bir şey yapacağız demişlerdi. Bunlar da aslında bunun hepsinin bir göstergesi. Dediğim gibi ben yine de önümüzdeki nesil bir konsol yapmayacaklarını düşünmüyorum. Ama böyle, böyle bir konsol olabilir. O, o konuda bir şey diyemem. Tabii bunu şu açıdan da bir sıkıntısı var. Şu anda mesela bana sorarsanız ne hangi konsolu alayım, PlayStation beş mi Xbox mı diye soracak olursanız direkt PlayStation alın. Bu söylenti tamamen ortaya çıkana kadar ve hani net bir şekilde reddedilene kadar o, o zaman da ne kadar güvenirsiniz Xbox'a bilmiyorum. Ama tamamen reddedilene kadar kesinlikle Xbox almayın. Bunu neden söylüyorum? Çünkü düşünün gerçekten ya bu haberin gerçek olduğunu düşünün. Açıklama yapmadılar ve yeni nesilde iki bin yirmi yedinin sonunda bekleniyor yeni nesilde Xbox yeni bir konsol çıkarmadığını düşünün. Şimdi bu durumda ne olacak? Şu anda bir Xbox aldığınızı düşünün. Oraya bir yatırım yaptınız. İşte o oyunu aldınız, bu oyunu aldınız, bir kontrolcü aldınız, bir şey aldınız falan derken bir sonraki nesilde bir fark ettiniz. Xbox yeni bir konsol çıkarmıyor. Sizin Xbox'a harcadığınız bütün para orada kalıyor. Şimdi PlayStation beş aldınız diyelim ki birkaç oyun satın aldınız. altıya geçtiğinizde oyunları direkt oraya taşıyabilirsiniz. Hani kütüphanenizi orada da kullanabilirsiniz. Ama şu anda Xbox'ta böyle bir söylenti varken Xbox almak mantıksız olur. Çünkü bir sonraki nesilde belki de kütüphaneniz tamamen ortadan kaybolacak. Yani yeni bir nesile taşıyamayacaksınız.
E bu da boşa yatırım yapmış olacaksınız anlamına geliyor. Kısaca bu söylenti net bir şekilde reddedilene kadar ya da siz Xbox'a güvenene kadar Xbox konsolu almayın. Kütüphaneniz boşa gitmesin. Harcadığınız paralar boşa gitmesin. Peki Xbox ne yapacak? Aslında bu, bununla ilgili de bazı e, konular yine açığa çıktı. Daha öncesinde birçok kez konuştuğumuz Xbox artık konsola değil yayıncılık tarafına yönelmek istiyor. Zamanında Sega'nın yaptığı gibi konsol pazarında Nintendo ile PlayStation'la şunla buna yarışamayınca yayıncılık tarafına geçti. Biliyorsunuz Sega'nın çok güzel oyunları var. Xbox da bunu yapacak deniyor ki biraz başladı aslında bu işe. Mesela Xbox'ın en büyük markaları, en büyük oyunları olan Forza gibi, işte Halo gibi oyunların diğer konsollara gelmesi, Halo henüz gelmedi ama Forza geldi, Gears of War gelecek derken hani en büyük oyunların diğer konsollara getirmesi yayıncılık mantığının en, zaten en büyük göstergesi zaten. Bunun dışında oyunlarını bayağıdır zaten P C'ye de getiriyorlar ve şu anda ana odakları oyunlar, konsollar değil Game Pass, direkt abonelik üzerinden ilerlemeye çalışıyorlar ki zam çok büyük, çok kötü etkiledi onları. Biliyorsunuz hani hem globalde hem de ülkemizde Game Pass aboneliğini iptal etme sayfası bayağı öyle dondu, çöktü yani. Hani o kadar fazla insan iptal etmeye çalıştı ki sayfa çöktü bildiğiniz. Bu da büyük bir darbe tabii ki onlara vurdu ve bir yandan da yayıncılık tarafına geçmeleri zaten çok çok bariz bir şekilde belliydi. Yani inanmayanlar oldu ama bariz bir şekilde belliydi. Dediğim gibi bu bir sıkıntı. Hani ben açıkçası Xbox'ın hala piyasada kalmasını PlayStation'a özel oyunlarıyla birlikte, Xbox'ın çok güzel oyunları var. Özel oyunlarıyla birlikte PlayStation rekabet etmesini isterdim. üç yüz altmış döneminde benim tercihim PlayStation üç değil Xbox üç yüz altmış olmuştu ki birçok videoda söyledim. Benim en sevdiğim konsol Xbox üç yüz altmıştır. Xbox One döneminde bir iki oyun sebebiyle PlayStation'ı tercih ettim. Ama sonrasında Xbox'a geçmek için hiçbir sebep kalmadı. Hani Game Pass diyeceksiniz, bilgisayarda var, bilgisayardan kullanabilirim. E onun dışında konsol gerçekten de mantıksız oldu. Ve zaten aşağı böyle dibi boylama yönünde çok hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Ve burada bence bir kötü durum daha var. Artık büyük oyunlara önem vereceğine dair, e, Xbox'ın bir yine haber var ortada. Buradaki büyük oyunlardan kastım da Call of Duty gibi ya da işte Diablo gibi daha böyle genele hitap eden ve genelde online odaklı oyunlar. E bu da ne kadar aslında para odaklı çalışmaya başladıklarını, en azından düşünmeye başladıklarını gösteriyor diyebiliriz. Yani aşağı yukarı Xbox Series X'in duyurulmasından bu yana sektörde çok fazla insan Xbox'ın artık hani aşağı doğru gittiğini söylüyordu ama son bir buçuk yıl içerisinde Xbox'ın aldığı kararlar gerçekten de çok inanılmaz. Ben bir Forza Horizon oyununun PlayStation'a geleceğini bana bundan iki yıl önce söyleseydiniz ya yürü git derdim. Ama bunu, bunu da yaptılar ve bu zaten en büyük zararı veren şey oldu bana göre. Ve bu şekilde devam ederse ki edecek gibi duruyor, Xbox gerçekten de piyasadan silinecek gibi ki çok da o tarafta aslında artık bir istekleri de kalmamış anladığımız kadarıyla. Daha çok yayıncılık üzerinden ilerlemeye çalışıyorlar. Ha, bunları konuşunca biliyorum hani Xbox'a para verdiniz diye bazılarınız sinirleniyor ama bunun verdiğiniz parayla şunda bunun alakası yok. Yani sektörün geleceğini ve gelecekte ne yapacağımızı düşünerek söylüyorum. Hani gerçekten de herhangi bir konsolun fanı değilim. otuz yaşındayım artık. Böyle bir şeyin fanı olamam yani.
PlayStation tarafı çok mu iyi diye söylüyorsunuz ama konumuz PlayStation değil. Evet, PlayStation da rezalet durumda şu anda. Ve Xbox'ın bu kadar kötü ilerlemesi PlayStation'ın daha da kötüye gitmesine sebep olacak. Çünkü onlar da koskocaman şirketler. Bizi mi düşünecekler, parayı mı düşünecekler? Tabii ki de parayı düşünüyorlar. Ve bu yüzden de daha da kötüye gidecek PlayStation. Zaten hani oyun sektörüne baktığımızda en kötü nesli yaşıyoruz şu anda. Ve bunun sebebi Xbox'ın garip hamleleri, PlayStation rekabet olmaması sebebiyle yine para odaklı çalışması sebebiyle yine Xbox'ın kafasında biraz ilerleyip yine saçma sapan iş yapıyorlar. Ama hani PlayStation son raporu da biraz işleri düzeltiyor gibilerdi. Onu da gelecekte göreceğiz. Ama Xbox'ın bu durumu kesinlikle sadece Xbox etkileyecek bir şey olmayacak. Nintendo dışında tüm konsol ve pazarı etkileyecek bir şey olacak gibi duruyor. Ve dediğim gibi aslında hani finale bağlayalım. Burada en önemli konu yeni bir Xbox gelmeyecek olması. Bu söylenti çok gerçekten can sıkıcı bir söylenti. Benim en sevdiğim konsolun artık devam etmemesi bir tabii ki normal birey olarak baktığımda bir üzücü bir konumda ama tüketici olarak baktığımızda da çok büyük sıkıntılara yol açabilir. Dediğim gibi şu anda bu durum tamamen reddedilene kadar ya da siz Xbox'a güvenene kadar, olay orada artık tamamen size kalmış. Bir Xbox konsolu almayın. Kütüphaneniz patlamasın. Bunun dışında sektör ne kadar olumsuz etki edeceğini de zamanla göreceğiz. Bunun olumlu bir tarafı kesinlikle olmayacak. E, çünkü PlayStation'da çok hani dağılmaya müsait bir şirket şu anda. Dağılmaya derken çok rastgele davranıp çok kötü yönetilebilecek bir şirket olduğu için ne olacağını bilmiyoruz. Göreceğiz ama iyi bir durum değil bu kesinlikle. Bu arada bu zamlar da devam edebilir. İşten çıkarma, yeni yılın başında büyük bir işten çıkarma olacağı söyleniyor. Bu Game Pass'e gelen zammın ben e, yakın zamanda ufak miktarda tekrarlanacağını düşünüyorum. Seneye bir zam kaçınılmaz. Hani bu şekilde kalmayacak artık fiyatlar. E, sıkıntı bir durumdayız. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yeni bir Xbox konsolu gelecek mi? Durum bu haldeyken bile yeni bir Xbox almayı düşünür müydünüz? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.